Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'de yine bir misyon oynatacağız. Oynayacağız pardon. Geveze yapmak istemiyorum. Hemen başlayalım. 555'i oynayacağız. Ot kostümlüler Sword'ı kontrol edemezsin. Okçularla savaşırsın. Kolay. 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 Ama bir saniye. Hiçbir şey anlamadım. Neyse hemen başlayalım. Çok tutmak istemiyorum. Bu kolay ya. Hard'da gir. Zorda girelim. Aynen. Spartan almak istiyorum ama Spartan'a ucuz yapacağım. Ama bak yine bir şey oluyor. Spartan'da kostüm yok. Onu öğrendim. O yüzden bu kostümüyle devam edeceğiz. Altı mı? Oh hell no. Evet, burada sağlık çok önemli. Sağlık fulluyoruz. Sağlık da çok önemli. Bir tane daha. Bir tane de tanklara alalım. Bilek bilekçi geldi. Bilek bilekçinin kim olduğunu bilen var mı? Çabuk çabuk çabuk, bir tane Spartan almamız lazım. Acilen. Çünkü bunlar çok güçsüz olduğumuzu görüp saldırabilirler. En azından bir tane Spartan. Aa, gel sen önceden geldin. Tamam. Koş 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 koş. Ot kostümü alsaydım şimdi bir tane Spartan basabilirdim. Ha? Oğlum bana Spartanlarla karşı, bunlara karşı savaşacağımı söylenmedi. <coughs> What the fuck? Bize bu söylenmedi. Bize bir tane Spartan'ın geleceği söylenmedi. Neyse abi, ben çok oyalamayacağım. Saldırıyorlar. Aynen, Tonk bayağı işe yaradı. Abi, abi ölüyorum. Abi, abi geri çekelim. Abi bu ne? Bir kararla değiştirmeye karar verdim zorluğu. Hemen normalde alacağız. Çünkü abi sıkıntıya giriyoruz. Bayağı bir kasılıyım. Ben bayağı. Yine başladık. Bizim şey. Hemen bir tane Spartan basıyoruz. Öyle. Bu sefer niye fazla geldi? What the f*** ama bu kadar da abartı ama. Yuh, kaç tane geleceğiniz? Gel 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 lan buraya şerefsiz. Gel buraya. Gel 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 gel. Öl lan. Lan dursa durma durma evladım, durma durma. Gel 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 gel.
Damn. Damn. Sen de mi? Mızrağımın tadına bakamadım. Ama tadı çok güzeldi. Tamam, kaç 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 kaç. Tamam. Aa, beyler bir içeri girin ya. Kaydı durdurmamışım. Ne dersiniz, bir Archidon Fire basalım mı ya? Bir Archidon Fire basalım abi. Değil mi? Ve yine okçumuz geldi. Bu okçuyu hemen indirdim. Çünkü bu okçu sıkıntı yapıyor. Yani boşuna asker kapasitesi. Bu arada bayağı bir indirdiler lan. Oo, bayağı bir indirdiler ha. Tüm okçuların yarısı neredeyse gitti. <coughs> Ben Zeynep bu. Soğuk baklava mı? Beyler ben dur dur. Dur dur babuşum. Çok yavaş geçiyor ya. Allahümme salli ale. Bir Spartan asla işini yarım bırakmaz beta. Lan dursan artık. Abi tam Allah vallahi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım. Gel gel gel. Vur. Vurun. Neyse. Bakamadılar. Aa, durun beyler, durun beyler. Lütfen ya. Mızrağımın tadına baksa şu. Aa, kayda durmamışım. Abi öleceğim ya. Şu kağıt kayıt meselesi çok kötü. Bir Spartan asla işini yarım bırakmaz beta. Şimdi söyleyebildim. Bundan sonra bir askerlerim 50 olduğu zaman göstereceğim, ciddiyim. Beyler bunlar sanırım bayağı bir asker basacak. Büyücü basmışlar bu arada. Askerler, bu savaş aileniz, krallığınız için çok önemlidir. İleri. Allah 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 Allah. Ben zaten bunları kayıt dışı tüm madencilerini yitirdim. Yani sanırım şeyde basamıyorlar artık tabii.